Merhaba arkadaşlar, Boş Sohbetlere hoş geldiniz. Valla bakmadım bile, YouTube'da Boş Sohbetler adı altında seri var mı? Varsa değiştiririm ama şu an Boş Sohbetler diyesim geldi. Bu zihnimde dolaşan fikirleri, düşünceleri bir şekilde kameranın karşısına geçip de sizlere anlattığım bir seri olacak. Bu videolarda sizlere hiçbir şekilde bütünsel bir şey aktaramayacağım. Çünkü zihnimde bile dolaşan düşüncelerin hiçbir bütünlüğü yok. Tamamen biraz ondan biraz bundan düşünceler bir şekilde harmanlayıp sizlerle konuşmak istiyorum. Yatmalık video işte. Yatmadan önce açacaksın kulaklıkla dinlerken uykuya dalacaksın. Yatmalık video görmüşsün, kıllısını arıyorsun. Burada birkaç tane başlık ekledim unutmayayım diye. Çünkü dikkat eksikliği teşhisi konuldu bana. Notlar benim için dikkat eksikliği, dikkat DHB, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu mu deniliyor? Ne diyor? Her ne? Bu teşhisten konuldu. Böylesine notlara bakacağım. Recep Tayyip Erdoğan bile prompterdan okuyor. Ben niye notlara bakmayayım ara sıra? Evet arkadaşlar, Friedrich Merz Almanya'nın yeni başbakanı. Evet, Almanya dedim. <laughs> Sen kimsin ya dedim. Yani otoriter lider şovu yaparak yeni başbakanlığına, şansölyeliğine başladım. Şimdi biz aklı başında insanlar olduğumuzu iddia eden insanlar olarak <laughs> böyle bağıran çığıran insanları sevmeyiz, değil mi? Ama şöyle de bir gerçeklik var ki toplumların çoğu böyle insanları seviyor. Çünkü düşünmek zordur arkadaşlar. Zaten evrimsel süreçte biz düşünmeye programlı değiliz. ATP, beynimizdeki primer yakıt ATP. Zor durumlar için hızlı yakıt olarak kullanıyoruz bunu. Bütün hücreler kullanıyor gerçi bunu da. Şimdi beynimizdeki o biriken o primer yakıt zor durumlar için geçerlidir. Normal günlerde biz düşünmek istemeyiz. Hayatımızdaki her şeyi hemen hemen zaten otomatik yaptığımız. Yüzümüzü yıkarız, dişimizi fırçalarız, donumuzu değiştiririz, duşumuzu alırız, yemek yeriz. Bunların hepsini otomatik yaparız. Oturup da düşünmeyiz. Ben ne yemeliyim? Zaten böyle yaşayan insanlar dünyadaki başarılı insanlar. Yani ne yiyeceğini kalorisine kadar hesaplayıp da yiyen insanlar bakıyorsunuz hayvan gibi kaslı ya da ne yapmalıyım diye düşünen ve bunu planlayan insanlar bakıyorsunuz hayattaki kaliteli yaşayan, programlı yaşayan insanlar. Ama toplumun çoğu da bunu yapmak istemiyor. Çünkü evrimsel olarak bir kere buna alışmamışız ki. O yüzden politikada da, yönetimde de, siyasette de isteriz ki birine bir yetkiyi verelim, aman 2 dakika uzak duralım. Mümkünse bu yetkiye sahip olan insan da biraz otoriter bir insan olsun ki beni yönetirken de yanlış yapmasın. Tabii ki ben bir liderin başka insanlarla da konuşup anlaştığı, konsensus yarattığı bir kişinin dediği değil de bir güçler ayrılığının günün sonunda aldığı bir karar üzerinden yönetilir. Ama dediğim gibi toplumların çoğu bunu istemez. Toplumların çoğu otoriter bir lider ister. Bu Türkiye'de de böyle, Amerika'da da böyle, Almanya'da da böyle. Dünyanın her yerinde. Almanlar ki dünyanın son 200 yıldır en gelişmiş toplumları yani. Kemal Kılıçdaroğlu mesela mıy mıy bir liderdi. O da muhalefetimsi bir tavır aldı. Ne zaman ki bak Ekrem İmamoğlu böyle hey falan demeye başladı. Ne oldu? Bakın adamı hapse attılar. Niye attılar? Çünkü artık bu bir gerçek tehdit haline gelmişti. Mıy mıy bir lider gelmiş olsaydı CHP'nin başına ya da sıradaki Cumhurbaşkanı adayı mıy mıy bir aday olsaydı Onu da atmayacaklardı. Ama Friedrich Merz'in Almanya'nın başına gelmesi iyi oldu arkadaşlar. Çünkü otorite sahibi liderlerin bir de ülkelerini de seviyorsa, yani kendi koltuklarını düşünmüyorlarsa ülkelere faydalı olduğunu görüyorum arkadaşlar. Çünkü toplumun zararına olacak şekilde hareket etmesine onay alabilmenin tek yolu otoriter liderdir arkadaşlar. Şimdi toplumun zararına ne demek? Şimdi patates kızartması mı yiyelim yoksa ıspanak? Hangi çocuk Allah aşkına ıspanak yerim der? Hiçbiri demez değil mi? Herkes der patates kızartması yiyelim, şeker yiyelim. Ben ne demiştim? Beynimizi kullanmak istemiyoruz. O yönetici bölümü şurası var ya, prefrontal korteksi. Burayı kullanmak istemiyoruz. Biz duygularla yaşamak istiyoruz. Çünkü duygular 300 milyon yıldır evrimleşmiş bir bölüm. Amigdalası falan. Bunlar 300 milyon yıl önce evrimleşmiş beynimizin kısımları. Ama şu önümüzdeki o bizi biz yapan, insanı insan yapan kısım da max 60 bin yıl önce evrimleşmiş bir toplum. Yani sen 300 milyon yıl önce evrimleşmiş bir bölüme 60 bin yıl önce evrimleşmiş bir bölüm galip gelemez hiçbir zaman. O yüzden evdeki bir otorite hayır sen patates kızartması değil ıspanak yemen lazım. Bunu ikna etmesi lazım. Ülkelerin liderleri de bunu ikna ediyor olabilmesi lazım ama bu liderler kendi koltuklarını düşünürse eğer, kendi istikballerini düşünürse bu sefer de o ülkeye zarar verirler ki bunların bu sefer verdikleri zarar çok daha büyük bir zarar olur. Yani konsensusla alınan bir yanlış kararın zararındansa otoriter bir liderin aldığı zarar o ülkeye çok daha fazla zarar verir ki şu an Türkiye'nin durumu da muhtemelen böyle. Türkiye'nin çok büyük kronikleşmiş problemler var özellikle ekonomide. Neyse konumuz Almanya ama. Olaf Scholz Avrupa'nın ihtiyacını göremedi. O yüzden zaten Almanya zarar vererek gitti. Friedrich Merz'i ben beğeniyorum. İki dönem bu insanı desteklerim. Ondan sonra bakarım ki daha fazla güç istiyor uzun adam gibi. Daha fazla, bu da uzun çünkü. <laughs> Daha çok yetki isterse bu sefer derim ki hayır, ben bu filmi izledim daha önce. Yaptıkları bazı şeyler borç frenini kaldırması arkadaşlar. Bu eleştiriliyor ama ben de eleştiriyordum borç frenini kaldırılmamasını. Şimdi şöyle bir durum var. Olaf Scholz yani bir önceki yönetimde borç freni kaldırılmak isteniyordu. Daha çok emeklilere para vermek için, daha çok sosyal yardım dağıtmak için, onun yanı sıra işte high-tech'e yatırım yapacağız, ekonomiye yatırım yapacağız falan filan. Ama maksat şuydu. Seçim... Shut. I'm doing video, sorry. Daha çok bu parayı ekonomiye, sosyal yardımlarla dağıtmak isteniyordu. Böyle yapılsaydı arkadaşlar bu alınan borçlar hepimizin bir tarafına girecekti. Ama Friedrich Merz bu borç parayı alıp neye yatıracak? Altyapı sistemlerine, sanayiye, teknolojiye yatıracak. Yani paradan yine para kazanılabilecek alanlara yatırılacak. Olaf Scholz ama bu paranın çoğunluğunu sosyal yardımlara dağıtmak istiyordu ve böylelikle seçimlerden galip çıkmak istiyordu. Yani aslında Erdoğan'ın yaptığını yapmak istiyordu. Seçimden önce borçlan, seçim ekonomisi yarat, vatandaşa para dağıt, vatandaş kendini iyi hissetsin, sana oy versin. Olaf Scholz Erdoğan'ı taklit etmek istedi ama başarısız oldu. Çünkü Almanya'da namuslu bürokratlar var, namuslu bakanlar. Şimdi Almanya'nın bir ordusunun olmadığını zaten biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da bilin. Almanya böylelikle ordusunu, <laughs> bu da çok tuhaf bir durum oluyor yani. Orduyu güçlendireceğiz. Polonya üzerinden Rusya ile savaş edeceğiz. Tarih tekerrür meselesi var. <laughs> Ya aslında bu doğru bir karar ama günün sonunda komik. <laughs> Çünkü daha önce orduyu güçlendirip Polonya üzerinden Rusya ile savaştığımızda neler olduğunu görmüştük. Ama bakın bu saçma tarih tekerrür meselesinden dolayı, hani abi tarih tekerrür bundan dolayı yarın öbür gün Putin Almanya'ya saldırdığında Almanya'yı koruyacak bir orduya ihtiyaç vardır arkadaşlar. Elin Joe'su, elin Körküsü gelip de Alman topraklarını koruyacağını düşünmüyorum. Bunu eleştiren gazeteciler var. Tombalak, Nur Yüzlü, bazı pembe götlü gazeteciler var. Görüyorsunuz Almanya ordusunu güçlendiriyormuş. O parayla sosyal yardım dağıtabilirmiş falan filan. Açlık sorununu halledebilirmiş. Lan Almanya'da kim aç? Mal mısınız oğlum? Almanya'da aç insan mı var? Almanya'da fakir olmak yasak lan. Oğlum Almanya'da fakir olmak yasak. Bak anayasayla yasaklanmış bir durum. Sen fakirsen suç işliyorsun kardeşim. <laughs> Ya Almanya'da savaş çıkarsa yarın öbür gün ordumuz olmazsa kendimizi savunacak, silahımız olmazsa bu gazetecileri, özellikle Linke, Die Linke milletvekillerini topun ağzına kor muyuz? Yani literally topun ağzına, çünkü mermi yok kardeşim, ne atacağız? Böyle tombalak çocuklar zaten, hepsini koruz topun ağzına, basarız barutu. Çünkü başka nasıl savunacağız ki ülkeyi? Kafa acı, bak notlarım da yok ama kafa açıcı bir soru soracağım arkadaşlar. Videonun sonuna doğru geliyorum zaten. Alman vatandaşı ben de olacağım yakında. Yani hesaplarıma göre bir sene sonra Alman vatandaşıyım artık. Savaş çıksa gidip Almanya için savaşacağız mı ya? Ben yani onu düşünüyorum. Bu kadar hissediyor muyum Almanya'yı? Yani çünkü sonuçta bir ülkenin vatandaşı olduğumuzda bazı sorumluluklarımız da doğacak. Yani bunları iyi düşünmek lazım. Almanya için değil ama Almanya'nın bana verdiği değerler için savaşabilirim. Bunu düşünüyorum. Hani demokrasi, insan hakları, özgürlük, Meinungsfreiheit. Gerçi son dönemler ne kadar da zedelense de yine dünyada yaşanabilecek en iyi coğrafya burası. En iyi fikir coğrafyası burası. Başka nerede yaşayacaksın abi? Ağzını açtığında ağzına sıçıyorlar yani. Rusya'da yaşamak ister miydiniz? Ben hiç istemezdim. Eskiden ama Rusya hayranıydım ben de. Rusça öğreniyordum falan. Böyle YouTube videolarından Rusça öğreniyordum. Rus kız arkadaşım vardı eskiden. Rusya taşınır mıyım falan diye düşünüyordum. Moskova deyince vay be diyordum ama. Valla Ruslar da zavallı bir hayat yaşıyorlar yani. Yani hiç istemezdim Rus vatandaşı olmak. Rusya'da yaşamak istemezdim. Hani onlar aslında kendi durumlarından memnun gibi gözüküyorlar ama bunu dile getiremedikten sonra, <laughs> aksini dile getiremedikten sonra, aksini dile getirmeye fırsat tanınmadıktan sonra ne kadar da zengin olursan ol ki zengin de değiller. Zengin olduklarını düşünüyorlar. <laughs> Yani Rusya'nın doğalgaz cenneti olduğunu biliyordunuz ama Rusya halkının yarısının ancak evlerine gaz çekildiğini biliyor muydunuz mesela? Bilmiyordunuz değil mi? Ama Rusların ne kadar zengin olduğunu biliriz. Antalya'ya gelen tatil yapan insanlar Rus halkının %1'i arkadaşlar. Türkiye'deki gibi halkın %99'u %1'ine hizmet ediyor. Rusya'da da aynısı geçerli. Halkın %99'u %1'e hizmet ediyor. İşte Almanya'yı o yüzden seviyorum. Almanya o yüzden ne olursa olsun gelin diyorum. Adam diyor abi ben memurum, memurluğumu yakmama değer mi? Geleyim mi Almanya'ya? Oğlum Tayland'a gittim ben. Tayland kralı o bile Almanya'da yaşıyor. Kralsın lan sen, bir ülkenin kralsın. Adam Münih'te yaşıyor ya. Münih'te bir sarayda yaşıyor. Adam bile Tayland'a gitmiyor ki Tayland dünyanın en güzel yeridir yani. Sadece birkaç toplantıya gelip geri dönüyormuş. Sikerim Tayland'ı. <laughs> Adam diyor memurluğum, o adam krallığını yakmış gelmiş buraya. Adam memurluğum yakmaya değer mi? Ama sen bilirsin bak, iyi düşün yani. Memurluk da kolay bir şey değil. Türkiye'de memurlar ülkeye zarar veriyor. Bunu başka bir videoda konuşacağım. Türkiye'deki memuriyet zihniyeti ülkeye zarar veriyor. Türkiye'nin sırtındaki en büyük kambur Tayyip Erdoğan değil, memurlar arkadaşlar. Türkiye'nin en parlak zekalarını akşama kadar mühür basmaya kullanıyorlar. Şu hareket. Sen KPSS'de kaç yaptın? 98. Çok zekiyim. Bunu. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.